Başlattın mı kaydı?
Arkadaşlar toplanıyoruz.
Tamam.
Yola çıkacağız şimdi.
Burada başlıyoruz. Start veriyoruz.
Aha, start veriyoruz. Şimdi bir kişi arkada kaldı. O da gelsin. Yola çıkıyoruz. Tur canavar olacak. Ne diyorsunuz?
Bakalım göreceğiz.
COA'den Cihan abi geldi. Sağ olsun sponsorluğumuz. Bir sürü scooter getirdi. İstediğiniz gibi canını çıkartın dedi. Ben malıma güveniyorum dedi. Bakalım 120 kiloyla sonuna kadar test edeceğim. Bugün sağlam çıkarsa makine, bu makineye tam okey vereceğim. Ya elin papazı buraya yürüyerek çıkıyormuş zamanında.
Ve scooterları sevdirelim.
Biz bisikletlerle mi çıkamayacağız? Hayırdır ya?
Tamam. Çıkalım.
O kadar mı?
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Cüsseni çek de geçelim şuradan hadi.
Anlamadım.
Cüsseni çek, götünü çek geçelim.
Heh, geç bakalım geç.
Evet sevgili dostlar.
Yapıştır. Oğuzhan yetişemiyorum. <laughs> Cihan'a göz söyleyeceğim hiç kaydırdığını. <laughs>
Muharrem bu işi biliyorsun Muharrem. Yollarda diğer elektrikli araçlar var. Dikkatli olmamız gerekiyor. Umarım bir dahaki tur organizasyonlarında sizler de aramızda olursunuz. Burada gencinden yaşlısına herkes katılıyor. Öyle değil mi güzel abim benim? <laughs> Bayram abimiz karşılardan geldi. Bayrampaşalardan. Optikçi Hüseyin abimiz. Küçük bir mola verdik. Hemen bir alyanlı bir sıkma işlemimiz var. Ondan sonra devam edeceğiz. Hemen bunun bir fiyatını belirleyelim. <laughs> Bir şu arkanın gücünü göster.
32'den veririm.
Bafang motorunu bir görelim ya. Evet. Bafang. <laughs>
Lastikler yeni ezmeyelim.
Tamam, yemeyelim dişleri. Hadi Burak'cığım. Hadi Burak'cığım, pedala biraz yüklen. Hadi Burak'cığım.
Kim aldı?
Ya Herkes bize bakıyor. İlgi odağı olduk. Hem scooterlar hem elektrikli bisikletlerin bir arada olduğu bir zaman birçok noktada böyle bir anı herkes görmüyor. O sebeple herkesin dikkatini çekiyor. Hatta bunları nereden kiraladınız diye söyleyenler var. Size scooter kafilesini göstereyim. Onların da ayrı bir havası var. Elektrikli bisikletlerden. Burada hem firma sahipleri de var arkadaşlar. Zaten turla ilgili bir video tanıtımımızda bunu söylemiştik. İBA'dan gelecek demiştik. COV'den geleceğini söylemiştik. HSN Motor'dan, HSN Motobike'dan da Hasan arkadaşımız gelecekti ama gelemedi. Onun bir aksilik oldu. Onun da gelmesini isterdik. Bu turda tabii ki firmalara birkaç sorumuz olacak. Teknik bilgiler alacağız. Sizlerin elektrikli araç alması, bakımları, bataryalar, motorlarla ilgili bütün teknik konulara da gireceğiz. Bu turun organizasyonu hem kaynaşma hem herkese bu elektrikli araçları sevdirebilmek hem de yardımcı olabilmek adına böyle organizasyonları bir arada yapıyoruz.
Abi dönüşe sakın.
<laughs>
Bayram abi elektriği açmadım diyor daha.
Kim? Bayram abi mi? Bayram abi aç elektriği, ben vereceğim parasını. Aç abi. <laughs> Gırbaçla diyor. Vereceğiz parasını.
Solundayım. Seni bekliyorum ha. Seni bekliyorum arkada. Ben de arkada adamları bekliyorum arada. <laughs>
Ne oluyor ya?
Konvoy. Arkadaşlar çok eğlenceli oluyor ya.
Beyler öne alayım sizi. Öne alayım. Topla geç. Alayım sizi, görüntü alalım. Ben onlara takıla takıla gidiyorum. Optikçi, kamyoncu. Kamyoncu. Ne oldu lan bisikletine senin? Scooter'a geçmişsin. <laughs> Merhaba. <laughs> Çok keyifli. Gelin arkadaşlar, gelin. Bu keyiften geri kalmayın. Size tavsiyem.
Solundayım. Beyler biraz yavaş. Arkada kalanlar var, yavaş. Biraz yavaşlayın.
Arkada kalanlar var, yavaşlayın biraz. Durmayın, yavaşlayın. Beyler bu arada bakın kayıt alıyoruz. Beyler kayıt alıyoruz. Burada herkesin yüzleri çıkıyor. İtiraz eden var mı?
Evet, sonrasında şey olmasın, herkesin onayı varsa. Evet.
Telif hakkı isteyen arkadaşlar olabiliyor bazen. Baştan söylüyoruz, herkesin onayı var değil mi?
Vardır.
Olmayan var mı?
Şirket olarak onay verdik abi zaten.
Evet, tamamdır, eyvallah.
İşte bu bizim kafile arkadaşlar.
Merhabalar.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Çıkıyor, çok rahat çıkıyor. Hani hızlanıyorum, duruyorum ya.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? O yokuş çıkışını var ya.
Hemen bisiklet kanalını kapatıyoruz arkadaşlar.
Videoya çekseydik var ya, çok güzeldi.
<laughs> Geçiş yapıyoruz, scooter'a çeviriyoruz onu.
Bisikletler iptal. Herkes
Yolu açın da hemen geçsinler.
Emrullah yolu açın abi biraz.
Evet, yolu açalım. Evet beyler, devam edelim. Burak geldi.
Herkes devam etsin. En son bir tane çıkalım.
Evet evet. Geliyoruz. Ulan Oğuzhan var ya, sen az değilsin ha. <laughs> Siove'in Cinalisi bu ya, Cinalisi. Burak, seni profesyonel yapacağız bu elektrikli bisiklette. Tamam mı? Ama ben iyi gördüm bugün seni. Gayet iyi alışmışsın. Muharrem ayı yok yokuşuna mı çıkıyoruz? Hadi bakalım.
Bir yaşlı gördüm sanki. Bir yaşlı daha gördüm sanki. <laughs>
Keyifli, sohbet dolu.
Hadi hadi yaşlılar basın gaza.
Yaşalım. Ops, ops. Şimdi buraya çıkacağız, doğru mu? Oğlum ya buraya çıkılmaz ya. Çıkılmaz buraya. Papaz yokuşu burası.
İnerken iniyor, sıkıntı yok onda. İnerken ama dikkatli. Çok uzun yok. Bayağı da uzun. Fazla zorlamıyorsunuz.
Bu yokuş kaç metreydi burası? Var mı bir kilometre? Var değil mi? Ne güzel, ne güzel. Ne güzel. Biz nasıl çıkacağız?
Zaten hiç üçten aşağı inmedik, kapatmadı ki.
Cihan Hocam, tekrar teşekkür ediyoruz. Gerçekten renk kattınız bu gruba, bu organizasyona. İVA Elektronik'ten.
Biz teşekkür ederiz.
Vallahi siz de hocam gerçekten renk kattınız.
Destek vermeye her zaman hazırız.
Biz de size her zaman sonuna kadar destek vereceğiz. Her konuda, her anlamda. Teşekkür ediyorum herkesten ayrı ayrı. Şimdi yokuş çıkacağız ya, o yüzden böyle nabızı yükseltmeye çalışıyorum bu arada.
Benim bu sefer kafam rahat ya.
<laughs> Tabii.
Altında canavar abi. Benim kafam rahat. Ben kaptırıp çıkacağım.
Altında Hunter Pro var tabii.
Tabii kaptırıp çıkacağım.
Tabii. Muharremciğim, moral veriyorum ki herkese.
Arkadaşlar şimdi burayı çıkabilenlere biz bisikletçi diyoruz. Anlaşıldı mı?
Ha.
Burayı çıkamayanlar bisikletçidir.
<laughs> Lan ne kolpasından.
Kolpadan bisiklete biniyorum diyenler gelmesin.
Geçen bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar dur bir dakika, orayı karıştırma, orayı karıştırma.
<laughs>
Orayı karıştırma.
Geçenki turda çıkamayanlar ne olacak?
He?
Geçenki turda Faruk da Bayram abi tek çıkabildi.
Oğlum geçen sefer bizim acemiydik biz, anladın mı?
Oğlum ben çıkamayacağım. Bak ben
Ben neden Bak geçen sefer ben neden çıkmadım?
Bayram abi ne çıktı geçen turda, hatırlamıyor musun?
Yanımdaki arkadaşları geride bırakmamak için çıkmadım. Ama bu sefer artık herkes tecrübeli.
Ya bırak ya.
Herkesin altında canavar gibi makineler var.
Kaçmaya çıkarız da. Kalabalık abi.
Muharrem, Hunter Pro iki kişi alıyor mu?
Çıkarız ya, siz rahat olun. Ha?
İki kişi alıyor mu Hunter Pro? Ha?
Arkada ben olacaksam sıkıntı yok.
Hunter Pro'lar iki kişi alıyorsa olur. <laughs>
Aa,
Ben 110 kilo zaten.
Evet.
göbekten.
Birer mola verelim. 5 dakika mola verelim. Sonra çıkacağız. Çok yorulacağız, onu söyleyeyim. Yorulmayanlar olacak aramızda. Evet, biz yorulacağız.
Ben yorulmayı hiç düşünmüyorum. Çünkü benim fiziksel gücüm çok kuvvetliyim ben, anladın mı?
Kaslara bak, kas.
Al, bak bak. Aldım altıma 3600 wattlık makineyi yapıştırıyorum.
<laughs> Dur çekeceğim ben onu, çekeceğim. <laughs> Hüseyin çıktı. Evet beyler. Scooter'cılar görelim sizi. Devam. Canavar gibi çıkıyorlar vallahi abi. İşte altlarında cihazlar var. Evet, 2600 watt mıydı? 3600. <laughs> Hadi bakalım Bayram abi, görüşürüz. Hadi bakalım Anka. Yavrum benim be. Ayakta. Hadi bir ayakta. Tek teker çık Ege. <laughs>
Ya inerken yürüyerek ineriz ya. Yapıştır bakalım Ege.
Ege hadi bakalım Ege.
Hadi aslanım benim.
Ege. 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 <laughs> Bak bayıldı bayıldı. Bayıldı. <laughs> Lan lan çıkamaz lan, çıkamaz lan. Çıkamaz lan. Bak bak Fat Bike'a bak bak.
Abi baksana.
Abi rahat.
Sen?
Bana bakma. <laughs> Bana öyle bakma.
Bak bak bak, gençler burada duruyor.
Abi.
Abi ben öldüm, beni genç say.
<laughs> Bırak. Bırak. Niye çıkmıyorsun burayı? Söyle bakayım. He?
Abi ben burayı çıkarsam var ya ölürüm ya.
Ruhum burada kaldı, bedenim orada.
<laughs> Aynen. Oğlum adada da ölmek bir tuhaf olur ya.
<laughs> Kilisede öldüm anasını satayım ha.
<laughs> Rumlarla mı gömecekler lan bizi?
Aklına gitti. Abi ya yokuşu ben şimdi çıkacağım da şu lastikleri bir göstersene halini. Az önce offroad yaptım. Makine efsane ya.
Çok güzel abi.
Ama gerçekten iyi.
Var Hunter Pro'lar. Harbiden böyle.
İkinci kademeye çıktım ya abi. Üçte yemedi yani.
Gerçekten Hunter Pro efsane ya. COV'yi tebrik ediyorum ya.
Gerçekten korkuttular.
Güzel bir cihaz yapmışlar abi.
Abi 120 kiloyla bunları yapıyor.
Aynen lan. Senin gibi bir adam lan.
Ya, kaç kilo? Kaç kilo abi? 150 değil mi?
<laughs> Söylemiyorum artık kilo bak. Bekir'cim. Sen ne oluyor hiç gözün kesmiyor gibi.
Sanki yemedi gibi.
<laughs> Hadi bakalım. Yer yer. Onunla çıkar abi. Baksana pati çeke çeke çıkıyor. Allahu Ekber. Yürü Bekir'im.
Yok bekle abi.
Ya ora boşalmaz abi, sen neyi bekliyorsun?
Abi sen biraz
Hala burada.
<laughs> Yolun boşalmasını bekliyor.
<laughs>
Alalım seni abi, boşaldı. Yürü. Hadi bismillah. <laughs> Oğlum biz rezil olduk lan. Bilgi Bankası burada kaldı lan.
Bilgi Bankası'nın gururunu koruyacağım yani inşallah.
göreceğiz bakalım abi.
Vay oğlum bu cihaz senin gibi adam buradan çıkartırsa ben daha bir şey demiyorum ha.
Abi ya çıkartmaya çıkartıyor da işte tutunamıyor abi, yerler çok kötü.
Nasıl tutunamıyor oğlum? Bütün enerjini vermiyor mu yere?
Abi yok, hepsini verdim mi? Çok, çok fena dağıtıyor.
<laughs> Bir dener misin? Lütfen.
Abi bak.
Eyvah eyvah. <laughs> Oğlum. Ha.
Çok fena pat çekiyor ya.
Ya gel gel sen gel. Gel, hastane yok burada, gel.
Elimle çıkarım abi.
Gel. Biz burada kalalım.
Ha, en yukarı kadar kalmış. Anka'yla Hunter Pro'nun yarışı. Wow.
Arkadaşlar Anka modelimiz 1000 watt. Şu anda yokuş testlerini yapılıyor. Tek motor olmasına rağmen gayet rahat bir şekilde çıkıyor. Yani gayet rahat bir şekilde Anka modelimiz 1000 watt motor gücünde tek motor. Şu anda yokuşu gayet rahat bir şekilde çıkıyor. Artık zirveye az bir şey kaldı. Evet, zirveye yaklaştı. Biraz yavaşlama ama zor da olsa burayı çıktık yani.
Emrullah Bey, tebrik ediyorum. Bu yokuşu Predator
Ayağımı yere değdirmedim.
Yokuşu.
modelimiz şu anda Büyükada zirvede.
Köpek de ısıracaktı neredeyse pilotumuzu.
Evet. İkinci viteste cio ve Predator modelimiz şu an Büyükada zirvesindeyiz. Papaz yokuşu dedikleri yokuşun oradayız. Ve zirvedeyiz şu anda. Şöyle göstereyim. Cio ve Anka modelimiz 1000 watt tek motor gücünde. Büyükada Ayhan Yorgi yokuşunu çıktı. Testi başarılı bir şekilde geçtik. Şu anda Türkiye'de 1000 watt olarak güzel bir performans yaptı Anka modelimiz.
Elle inelim, o toprak yoldan devam edelim.
Tamam.
Yoksa
Biz aşağı indik buradan.
abi kayıyor.
Bisikletten indik.
Evet, şovmen arkadaşımız. COV'nin gururu.
Ulan ben kamyoncu adamım, bana koyar mı lan yol?
<laughs> COV'nin gururu Oğuzhan arkadaşımız.
Abi teker teker.
Bir Anka ile bize bir küçük bir şov yaparsan seviniriz. Dal dal milletin içine. <laughs>
Dükkanın adını falan öğreneyim.
Kamyoncu sevkiyat için sipariş alıyor. Muharremcim, eğleniyor muyuz?
Abi çok eğleniyoruz ya.
Nasıl gidiyor?
Biraz sonra yarış yapacağız.
Nasıl gidiyor yaşlı kurtlar? <laughs>
Fatih abi yemeğe geçelim buradan. Ondan sonra şey yapalım. Yarış yapacağız.
Bence turlayalım, son gücümüzü kullanalım, yemekte sohbetimizi yapalım.
Öyle mi? O zaman aşağıdan biz bir yarış yapacağız.
Evet, ama çok dikkatlinin, çok dik rampa.
Katılmak isteyenler gelsin.
<clears throat> Elde mi indireceksiniz?
Ha, ben elle indireceğim.
Yani çünkü çok dik bir rampa.
Çünkü yol çok kötü. Ya yok, makineye güvenmediğimden değil ama yol çok kötü. Ayaklar kayıyor.
Dikkat etmek gerekiyor.
Ve çok kalabalık. Kalabalık olmasa yine de.
Eksik malzememiz yok. Doğru mu?
He?
Eksik malzemelerimiz yok. Go.
Yok, aşağıda hepsi.
Hadi bakalım. Gazamız mübarek ola. <laughs> Gelin.
Sen senin şeyi tak, onu bana ver.
Evet. <laughs> Çok dik rampa. Geliyorum. Haydi bakalım. Haydi gençler, genç kalanlar.
Çıkışları görelim. Kaza yok. Dikkatli. Ya sen sona kalacak adam mıydın ya? <laughs> En sona ben kalıyorum her zaman. Doğal arkadaşlar. Biz profesyonel çekiciler değiliz tabii ki. Yavru hadi yavru. Tamam gel. Yaparsın ticaretini gel.
Devam et, devam et, devam et.
Gel gel, bir şey olmaz. Yapacak. Bunun biraz bekle de al.
Merhaba.
Oo, grubumuzun yaşlısı da burada. Oo, bir yaşlı daha. Bir yaşlı gördüm sanki.
Ticaretini gel. Ben sona kaldım. Bir de kamyoncu arkada.
Ha, kamyoncu ya, arkadan gelecek. <laughs> Lan lan lan. İyi misin?
Var mı?
Yok yok. Üstümüz battı sadece.
Neyse. Peçete getirdim. Tamam, devam et.
Sıkıntı yok. Nasıl kaydı mı? Ön mü kaydı?
Ya şu şeye girdi.
Yok şey, şu pratik alana girdik ya.
Ha.
O bak ya.
Aa dedim ya. Aa oldum orada.
<laughs> Onu duydum ben arkada.
Yalnız galiba çektim.
Çektin mi?
<laughs> Yetiştim herhalde.
Çektin mi? Koymam onu kardeşim ya.
Koysun ya neydi?
Koy canım ben.
Korkumuz yok.
Bir vukuatımız oldu da o yüzden beklettik sizi, kusura bakmayın. Düştü. <laughs> Aa, o.
İpte nazar değdi, düşürdü beni scooter'dan. Yavşak.
Hani kamyoncuydun sen abi.
Nazar değdi şerefsiz.
Abi 4 teker olması lazım onun için.
6 teker, 10 teker olacak.
<laughs> 10 teker. <laughs>
Aa, geçmiş olsun abi ya, geçmiş olsun.
Eyvallah.
İyi, Allah'tan bir şey yok.
Var ya, her tarafı çamur. Onun dekini yeni değiştirdim ben.
Neyi? <laughs> Adam neydi?
Çıkalım hadi.
Bak sen bu adamı iyi yetiştiriyorsun Oğuzhan. Senin yanında mı? Allah var ya, tam adamına gel.
O bizi yetiştiriyor abi.
Tam tam.
O benim ustam ya.
Aa, keyifli ya. Böyle var ya. Küçükten bir yağmur. Yerler mıcırlı.
Araçlar siz kaç kişisiniz? Hani bir de düz yol da değil.
Yok yok aga, mıcırlı.
Kollarım, omuzlarım var ya öyle bir ağladı ki Arnavut kaldırımı diye tabir ettiğimiz bu yollar. Yani çok yorucu. Gerçekten çok ağır ve yorucu.
Yalnız Hunter Pro'lar da canavar gibi aga.
Ya Hunter Pro'lar zaten onları Predator'la Hunter Pro'yu anlatmayalım.
Yani burada anladım Hunter Pro'nun gücünü.
Onlar yaşıyor zaten, yaşıyor.
Değil mi? Harbiden yaşa yaşa çıktılar.
Yani onu kullanan arkadaşlar biraz cüsseli olduğu için biz böyle küçük cihaza kaldık.
Oğlum hepsi 100'den aşağı yok ki. Bak geliyor Tosun Paşa geliyor. Bak bak.
Bak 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 250 kiloluk 250 kiloyla geliyor Tosun Paşa.
Mantar kafa geliyor, mantar kafa. <laughs>
Aa, geldi. Geldi.
Şşt, gel lan buraya.
Artist hareketler yap lan.
Allah Allah seni.
Ha, daha ne yapayım lan?
Bak bak bak. Senin canavara bak, senin canavara.
Sağ kolum gidiyor.
Nereye gitti lan o? <laughs>
Oğlum tam Oğuzhan kendine göre adam bulmuş ya.
Sağ kolum gidiyor.
Ha?
<laughs> Baksana kendine göre.
Ya ben dedim tam bir aho dedim.
Sağ kolum benim ya.
Alet nalet.
Gidiyor.
Geliyor geliyor bak geliyor bak geliyor.
Baba geliyor baba bak. Bak Oğuzhan'ın yetiştirdiği. Hızlı ya. Hepsi hızlı. Bekir hocam en sakin, en sade, en güzel yaşayan, keyifli keyifli.
Aynen. Anın tadını çıkar.
Evet, anın tadını çıkarmaya geldi. İBA Elektronik.
Herkese kesinlikle tavsiye ediyorum.
Evet, evet değil mi? Kesinlikle.
Tam birebir stres atmaya birebir. Gerçekten.
Lan oğlum ben bisikletleri çekerim diye düşündüm. <laughs> Scooter'lara yöneldim.
Biraz öyle oluyor.
Vallahi bak scooter'ları çekesim geldi.
Her ikisinin yeri farklı.
Evet, evet ikisinin yeri de gerçekten farklı. Bak şöyle bir geniş kare alayım. Görün abi işte bu organizasyon. Herkes burada. Herkes keyif alıyor. Gelin. Kimse burada sizlere niye geldiniz demeyecektir arkadaşlar. Gelin görün bu keyifte. Evet ya.
Ya haline bakarsanız az çok anlarsınız.
Kamyoncu nerede kamyoncu? Kamyoncu.
Kamyoncu aho diyor.
<laughs> Aha diyor. Geliyor.
Zorladık.
Evet evet bugün sınırları zorladık burada skuterlarda.
Bu makineler bugün bir şey olmadıysa olmaz diyorum. 120 kiloyla neler yaptığını herkes gördü. Biraz sonra sağlam bir yarışa gireceğiz. Yokuş çıkacağız.
Oğlum yapmayın şu yarışı.
Allah ne verdiyse.
Yapmayın.
Yarış dediğin yer nerede abi?
Ha?
Nerede yarışacağım
Geldiğimiz yer var ya, orayı tekrar çıkacağız.
Kamyon sürmeye benzemiyor değil mi?
Kamyonun gözünü seveyim.
He? <laughs>
O zaman ne diyoruz?
Bu hep bunun yüzünden.
Aho diyoruz.
Aho.
Ufak bir düşme olayı oldu.
Evet. Burada arkadaşımız videoya aho derken
Renk katmak için takla attı. <laughs>
<laughs> hali burada.
Ayağımı kaydırdı ilk. Hain erkek.
Ama var ya ben arkamdaydın hani aho dedin ya, ahodan sonra ses kesildi dedim düştü.
Ondan sonrası gitti. Aho dedi gitti.
<laughs>
Niye düşürdü beni ya?
Çekimde misin Muharrem?
Çektim, çekim.
Çok mu? Çekiyor mu?
Çekiyor.
Muharrem çekiyor mu?
Al çekti. <laughs> Allah Allah.
İşte o dev ekip bugün ada turunu tamamladı. Finalimize geldik. Herkesin görüşünü alacağım. Hemen hızlıca görüşünü alalım. Nasıl bir turdu?
Gayet iyi bir turdu. Bugün ağırlıklı bir tanışma oldu.
Rotamız da çok güzeldi. Adanın rotası hafif inişli hafif çıkışlıydı. Tatlı yokuşlar vardı. Çok zevkliydi bu.
Beğendin mi organizasyonu?
Evet. Beğendim.
Tamam, teşekkür ederiz. Hemen kısaca alıyorum herkesin görüşünü.
Abi ilk başta size çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Gerçekten bu organize yaptığınız için çok sağ olun.
Sizler de sağ olun.
Arkadaşlardan da çok gerçekten çok iyi, iyi insanlar. Herkesten Allah razı olsun.
Sağ ol. Allah sizden de razı olsun. Geldik muhasebeci abime, en genci.
Merhabalar. <laughs> Merhabalar.
<laughs>
Öncelikle gerçekten çok teşekkür ediyorum. Tesadüfen tanıştım bir arkadaşım vasıtasıyla.
Çok teşekkür ederiz biz de.
Sabah hava kötü diye tereddüt ettim ama iyi ki gelmişim.
<laughs>
Çok değerli arkadaşlarla tanıştım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Çok sağ ol.
Çok güzel bir turdu.
Çok çok teşekkür ederiz abicim benim.
Sevgiler.
Hüseyin'cim hadi optikçi.
Herkese merhabalar. Bugün yağmurlu olmasına rağmen Büyükada turumuz bayağı keyifliydi. Elektrikli bisiklet kullanan, scooter kullanan herkesi turumuza bekleriz. Önümüz yaz olduğu için farklı turlarımız da olacak. Herkesi bekliyoruz turlarımıza.
Teşekkür ederiz Hüseyin'cim.
Rica ederim.
Çok sağ olasın.
Selam.
Ha.
Yağmurlu olmasına rağmen eğlenceli, samimi ve dik yokuşlu bir gündü. Eğlendik. Muhabbet ettik.
Doğal değil mi? Ortamın doğallığı güzel.
Ortam doğaldı. Tanıştık, eğlendik. Güzel bir turdu.
Evet, çok devamını getireceğiz inşallah.
Teşekkürler herkese.
Yaşlı kurda geldik.
Daha önce de yapmış olduğumuz turun bu sefer yağmurlu olması inanın bana hiçbir şey değiştirmedi.
Değil mi?
Daha da güzelleşti.
Kesinlikle abi.
Düşmelerimiz, kalkmalarımız oldu. Olabilir. Ama şunu söyleyeyim, çok çok daha iyi oldu diyebilirim. Eskiye nazaran.
Bayram abi daha ileri olacak inşallah abi.
Daha da iyisi olacak. Tabii katılımlar daha çok olursa çok çok daha iyi olacak.
Olacak. Olacak. Mangalımız, denizimiz hepsi olacak abi.
Hepsini yapacağız. Elinize yüreğinize sağlık.
Tamam.
Çok güzel.
Teşekkür ederiz abi. İyi ki geldin. İyi ki teşekkür ederiz sana. Her zaman bekliyoruz bak Bayram abi.
Emeğinize sağlık.
Sekmeye uğratma.
Merhaba. Ben Burak. Turumuz bugün çok güzel oldu. İlk önce Fatih abiye çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah kardeşim benim.
Sonra Muharrem abiye çok teşekkür ediyorum. Böyle işte güzel bir gündü.
Bir daha olacak inşallah kardeşim.
İnşallah.
Yine bekliyoruz, tamam mı Burak?
Her zaman, her zaman.
Tamam hadi bakalım, teşekkürler. Lan seni es mi geçsem? Hadi lan söyle lan, hızlıca söyle.
Devam et, bekleme yapma. Arkadaşlar çok güzel olacak. Daha iyileri olacak. Bugün yeterince güzeldi zaten ama yağmurdan dolayı biraz program gecikti. O yüzden her şeye yetişemedik ama 10 numara turlar olmaya devam ediyor. Her hepinizi bekliyorum. Devam et.
Tamam.
Merhaba.
Geldi geldi, benim adamım geldi. Söyle lan sen ne diyorsun, uzatacağım videoyu, söyle.
Vallahi çok güzeldi.
<laughs>
Herkes de katılabilirmiş. Ben de katıldım.
Yavrum benim be.
Sayesinde.
Bir daha geliyorsun tamam mı?
Çok güzeldi. Adalarda ilk defa geldim. Havası suyu başka.
<laughs> Ay ulan var ya.
Sizin sayenizde.
Bir daha da geleceğim yani. Devam
İnşallah kardeşim benim. Şşt, kamyoncu gel lan buraya. <laughs>
Arkadaş bir dahakine hava yağmurluyken gelmeyek ya.
Doğru, doğru bak. <laughs> Düştü diye.
Aho derken düştük ya.
Aha, o videoda atacağım onu zaten. Göstereceğim.
Bildiğin ayaklarım yerden kesildi.
Bekir hocama geldik. İBA'nın kurucularından arkadaşlar.
Sağ olun.
İBA Elektronik.
Ya şöyle, ben Bilgi Bankası'na ilk defa bir tura katıldım. Gerçekten bu kadar eğlenceli, insanların stresini attığı bir ortama daha önce hiç bulunmadım. Samimi olarak söylüyorum. Bir ikincisi, yani ortam çok neşeli, çok güzel. Böyle etkinliklerin bence artması lazım.
Kesinlikle.
Hiç kaçırmak istemiyorum ama bizim iş yoğunluğumuzdan dolayı belki bir daha nasip olmayacak, olacak bilmiyorum.
<laughs> İnşallah olacak. Biz seni getireceğiz.
Ama herkesi bekliyorum. Kesinlikle böyle bir aktivite hiçbir yerde yok. Gerçekten çok iyi.
Kesinlikle.
Bu bence yani aslında bu turda değil de Bilgi Bankası'nın ayrıcalığı bence.
Ya eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Sizler de her şey çok güzel. Herkesi beklerim burada.
Çok teşekkür ederiz Bekir hocam. Geldi. İşte İBA, COV'in.
Merhabalar.
<laughs> Adamları ya adam. Var yerini de söyle ya. Hiç söylemiyoruz. Nerede yerin bir söyle. Erenköy'de miydi? Neredeydi ya?
Biz her yerdeyiz.
Ha? Her yerdesin.
COA her yerde. Siz arıyorsunuz. Size en yakın şubemize göndeririz.
Şu an adalarda bak arkanda.
Evet, evet.
<laughs> Şu an adalardayız. Ya şakası bir yana gerçekten çok eğlenceliydi. Birlikte bir aktiviteye katılmamız, birlikte bir şeyler yapmamız gerçekten çok samimi konuşuyorum.
Kesinlikle.
Yani anlatılmaz ya. Tüm arkadaşları, bu videoyu izleyecek olan herkesi mutlaka bir tura, bir adalara, hani böyle tek başınıza gelirsiniz. Bu bir şey değil. Tek başımıza her gün geliriz. Her gün bunu yaparız. Ama böyle toplu bir şekilde bir aktivite yapmanın tadını gerçekten gelmeden anlayamıyorsunuz. Benim de ilk defa böyle katıldığım bir aktiviteydi. İlk defa birlikte bir ilkimi Bilgi Bankası'nda yaşadım diyebilirim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Yani bunu gerçekten anlatamıyorum. Bu ne çok çok büyük
O büyük desteğinizi arkamızda hissettik. Gerçekten hissettik COV olarak. <laughs>
yani şimdi
Çok teşekkür ederiz Oğuzhan'cığım.
arkadaşlar, yani sadece gelin.
Eyvallah.
Sadece gelin.
Eyvallah. Çok sağ ol. Burası doğal bir ortam zaten.
Aynen öyle. Doğallık, her şey doğallık.
Peki Muharrem'cim son finali yapalım.
Allak'tan muhabbet diyoruz o zaman.
Tamam. Arkadaşlar gelin. Alır mısın kardeşim? Elin çıkmasın, tamam mı? Olur.
Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gel.
Öncelikle buradaki arkadaşların hepsine teşekkür ediyoruz. Bize katkıda bulundular. COV ve İBA Elektronik'e öncelik verelim. Onlara özel bir teşekkür ederim.
Sağ olsunlar, ekip olarak geldiler.
Sonuçta bir gün tatilleri vardı. Onu da bizlerle beraber geçirdiler. O yüzden teşekkürü fazlasıyla hak ediyorlar. Desteklerinden dolayı teşekkürlerimizi tekrar iletiyoruz. Kanalımıza abone, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Telegram grubumuzdan da bekliyoruz sizleri arkadaşlar.
Bir sonraki tura da katılmanızı bekliyoruz.
Yorum. Evet. Davetlisiniz. Bir sonraki turu en kısa zamanda sizlerle yapacağız. Görüşmek üzere.
Hey. Hey.
Yeah, I got the juice like a snow cone.
Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo.